Kitchen litografide e, sarı, kırmızı ve mavi renklerini e, bastım. Şimdi e, tasarımda e, siyah olan kısımlar kaldı. Son aşamada siyah olan rengi e, bu kağıtların üzerine basacağım. Evet, başlayabilirim. Evet, şimdi plakamız hazır. Çalışmamızdaki siyah olan kısımları bu plakanın üzerine kopya kağıdıyla geçireceğim. Kopya kağıdımı koydum. Tam olarak köşe kısımlarını yine hizalıyorum. Evet, şimdi siyah olan kısımları plakanın üzerine aktaracağım. Evet, şimdi litografi kalemiyle çalışmayı çiziyorum.
Evet, çizimimiz tamamlandı. Şimdi kola aşamasına geçebiliriz. Fırçayla bazı bölgeleri tekrar üzerinden geçebilirsiniz. Kolanın değmediği yerlere. Çok fazla bastırmadan. Bu aşamada silme aşamasına geçiyoruz. Burada yağ ile birlikte çizimimizi buradaki yüzey üzerinden siliyoruz. Tamamen silmek zorunda değiliz. Siyah rengi basacağımız için buradaki siyah çizim belli bir kısım kalabilir. Aşamaları tekrar edebiliriz. Çizimi iyice silmek isterseniz birkaç defa da yağ koyup kalıbı silebilirsiniz. Şimdi birazcık su alıyorum. Plakanın yüzeye yapışması için biraz nemlendirebiliriz bu şekilde. Evet, bu aşamada süngerle nemlendirip boya vereceğiz. Evet, bu matbaa mürekkebi, yağ bazlı bir boya. Zaten tekniğin temel mantığı yağ ve suyun birbirini itmesi.
Evet. Boya verme aşamasını tamamladık. Zaman zaman plakanın, daha doğrusu çizmiş olduğumuz kısımların dışına da boya gelebilir. Onları bir ıslak mendil yardımıyla silebilirsiniz. Evet, şimdi baskı aşamasına geçebiliriz. Evet, çalışmayı basarken şu kısmın tam olarak hizaladığınızdan emin olun. Evet, çalışmamız bu şekilde tamamlanmış oldu. Zaman zaman çizim dışındaki alanlara da boya gelebilir. Bu aşamada ıslak mendille temizleyip plakayı tamamen, sonrasında tekrar boya verebilirsiniz.
Evet, ikinci, üçüncü baskılarda baskınız çok daha iyi bir şekilde çıkacaktır. Siyah rengimizi de bu şekilde basmış olduk. Evet, kitchen litografide e, son Rengim de bu şekilde e, basmış oldum. Sarı, kırmızı, mavi ve e, siyahtan oluşan bir e, çalışma yapmış oldum. E, ben o on tane çalışma bastım. Tabii bunların sayısı artırılabilir. Yani yirmi, otuz, kırk, e, belki de elli e, sayısına kadar baskı yapılabilir. E, ben sadece on tane bastım. Hoşça kalın.